Merhaba Richfluencer ailesi. Bugün sizi hem beynimizin hem de cüzdanımızın nasıl delilikten geçerek olgunlaştığını anlatan sıra dışı bir yolculuğa çıkaracağım. Çünkü ister büyüyen bir çocuk olun, ister büyümeye çalışan bir yatırımcı. Her gelişim sancılıdır. Her büyüme biraz kaosta başlar. Ve bazen tam anlamıyla aklımızı kaçırmamız gerekir ki yepyeni bir akıl düzeni kurabilelim. Tabii öncesinde videolarımı beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarla beni beslemeyi ihmal etmeyin. Yorumlarınızdan harika yeni videolar türetebiliyorum. Bana çok faydanız oluyor. Sizlere teşekkür ederim. Hep hayalim buydu. Takipçilerim beni besleyecek. Ben oradan yeni araştırmalar yapıp yeni güzel bilgilerle karşınıza çıkacağım. O yüzden dediğim gibi yorumlarınız benim için çok önemli. Çünkü burası hep beraber topyekün büyüyen muhteşem bir topluluğa dönüşüyor. Hadi bakalım, heyecanla dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Bugünkü konumuz biraz biyolojiden. Tabii ki yatırım dünyasında size ayna tutacak çok farklı bir konuyla geldim. Kendinize kızdığınız şeyler var ya, böyle ne saçma şey dediğiniz, ben niye bu saçma şeyi yaptım diye yüksündüğünüz. İşte o anlar var ya, aslında o anlar doğal bir sürecin parçası. Çünkü gerçekten anlatacağım şu an her gelişim kaostan geçiyor. Aynı dünyanın büyük patlaması gibi böyle kaos olmadan, hatta bunun kaos teoremi de var. Yani bunu da okumanızı istiyorum. Çok güzel bir teoremdir. Kaos olmadan dirlik ve düzen gelmiyor. Baktığınızda büyümek aslında dediğimiz kavram hem bedensel oluyor hem zihinsel oluyor. Aslında teknik anlamıyla da bir akıl kaybı yaşanıyor. Böyle özellikle büyüme süreçlerini düşündüğünüzde ve o böyle saçma sapan şeyler yaptığınız, bu yatırımda da böyle saçma kararlar verdiğiniz, yaptığınız hiçbir şeyin birbirini tutmaması, of ne kadar saçmalıyorum ben neler yapıyorum dediğiniz an bilin ki aslında bir çocuğun ergenliğe girdiği an demektir. Ve büyümeye en yakın olduğunuz zamandır. İşte bu da size iyi haber. Şöyle bir düşünün. Ergenlikte bir genç ne yapıyor? Böyle ani değil mi? Garip grup hareketler yapıyor. Böyle saldırgan davranışlar sergiliyor. Anlam veremiyorsunuz ne yapmaya çalışıyor bu aslında diye. Toplum ne bakıyor çocuğunuza? Ya herhalde diyorlar bu çocuk deli. Şu saçma sapan hareketlerine bak diyorlar, değil mi? Ama gerçekte aslında o çocuk deli değil. O çocuk şu an ergenlikte, yani büyümenin en fırtınalı eşiğinde ve onda bir şeyler değişiyor. Şimdi biyolojik olarak şöyle okuyorum da, biliyorsunuz benim de oğlum var. Şöyle bakıyorum neler oluyor diye. Genel olarak aslında temel anlamda, biyolojik anlamda şunlar oluyor. Öncelikle ciddi bir büyüme sıçraması yaşıyor. Beden değişiyor, kemikler uzuyor, kaslar değişiyor. Beyin aslında kendi yeni bir geometri arıyor. Amigdala var, sürekli tetikte. Tehlike var mı? Tehlike var mı? Neler olup bittiğini sistem amigdala anlamaya çalışıyor. Neler oluyor? Neler oluyor? Sürekli bir beynin içinde bir alarm zilleri çalıyor. Hormonlar akıyor, bir o yükseliyor, bir o düşüyor.
Doğal olarak dalgalı ruh halleri, sebepsiz öfkeler, ani mutluluklar. Yani diyorum ya, sürekli olarak beyin yeni geometrisini bulana kadar saçmalıyor. Ve aslında buradaki en ilginç taraf, bir bakıyor ki sistem böyle her yeni harekette yeni bir sinaptik bağlantı kuruyor beyin. Sonra bir bakıyor ki bunların <laughs> hepsi çok saçma. %50'sini buduyor, geçiyor. Aslında ergenlikte çocuklar tam anlamıyla bir akıl kaybı yaşıyorlar. Yani hepimiz o süreçte aklımızın <laughs> yarısını kaçırıyoruz. İşte ama arkadaşlar, bu aklını kaçırmak bir hastalık değil. Gerçek anlamda bir gelişimin yolu. Yani yeni bir akıl inşa edebilmenin ön koşulu. Şimdi finansal anlamda ergenliğinizi düşünün. Yani yeni başlayanlar için de bunların hepsi başınıza gelecek. O yüzden saçmalamaktan diyorum ya, kaçınmayın. Sadece çok büyük saçmalayacak tutarlar yatırmayın. O yüzden finanstaki en tehlikeli şey kibirdir. Ben bu işi biliyorumdur. Hayır, bu işi daha bilmiyorsunuz. Bu işe adım adım olacak. O yüzden hiçbir zaman yüklü miktarlarda büyük riskli hareketler yapmayın. Riskli hareketlerinizi kar realizasyonlarınızdan gelen böyle havadan paralarla deneyerek yapın. Ya da çok güzel fırsat görürsünüz, küçük paralarla gerçekten doğruluğundan emin misiniz? O finansal bilginiz yerine oturmuş mu? Emin olduktan sonra yapın lütfen. Ama unutmayın ki bu süreçte çok saçmalayacaksınız. Aynı bir ergen gibi elinizi kolunuzu nereye koyacağınızı şaşıracaksınız. Bu gelişim öncesi kaos ve bu çok normal bir süreç. Şimdi gelelim yatırımcıya. Finansal bilgisi az ama böyle benim videolarımı izledi, böyle bir gaza geldi. Bir anda kendini yatırım dünyasının ortasında buldu. Girdi hisse tavan yapıyor. Altın uçuyor, coinler fırlıyor. Ne olacak bu yatırımcı? Adrenalin patlaması, hormonlar tavan. Aynı bir ergen <laughs> gibi davranışlar başlıyor. Ne oluyor ona? Bedeninde gerçek anlamda bir biyokimyasal değişim. Dopamin patlıyor, adrenalin yükseliyor, amigdala devreye giriyor. Biliyorsunuz, kaçsak mı, dursak mı? Panik halinde, tehlikede miyiz? O da düşünüyor. Kaçalım mı? Yani satalım mı? Kurtulalım mı? Çok kar var. Yok kalalım mı? Ya daha yükselirse ya kaybedersem? Ay acaba daha mı çok alsaydım? Bak param vardı, keşke hepsiyle alsaydım. Ne kadar yükseldi. <laughs> Ne hale geliyor biliyor musunuz? Akıl devreden çıkmış. Çünkü neden? Finansal anlamda, yatırımcı anlamda zaten daha beyin geometrisi oturmamış. Sonra ne oluyor? Ben size söyleyeyim. Genelde böyle o gazla ya çok alıyor, ya zamansız satıyor, ya hiç satmıyor, ondan sonra tekrar düşüyor. Yani o kişi aslında mantıksız alım satımlar yapıyor. Çünkü duygular çok ağır basmış devrede. Aynı bir ergen gibi düşün, mantıksız davranışlar yapıyor. Sabırsız hamleler yapıyor. Korku ya da hırsla kararlar veriyor. Yani tam anlamıyla aklının yarısını kaçırıyor.
<laughs> Şöyle bir analiz edeyim çünkü bu alan gerçekten çok eğlenceli. İlk böyle yükseliyor ya o hisse, acayip mutlu oluyor. Dopamin salgılanıyor, mutluluk hormonları zirvede. Bir de tabii başardı, artık bir yatırımcı oldu ve bundan para kazanıyor. Hele bir de böyle hızlı falan yükseliyorsa of sormayın. Kendini böyle bir üstün hissediyor. Her şey kontrolde. Tam ergen, tam. Her şey benim kontrolümün altında. Ondan sonra amigdalaya tekrar devreye giriyor. Daha fazla kazanabilir miyim? Aman kaçırmayayım. Dur daha fazla alayım. Oh, o beyin var ya, mantık. İşte sağlıklı, soğukkanlı karar verme, Fulya Hanım'ın söylediği sakin olun, duygusal kararlar vermeyin, öğrendiği geçmiş bilgiler, her şey bir anda <laughs> nedense uçup gidiyor, tatile çıkıyor. Hepsi baskılanıyor ve o dürtüler direksiyonu ele alıyor. Son gaz gidiyor dürtülerle birlikte. İşte aynı diyorum ya, ergenlik gibi saçma sapan hareketler geliyor. Yapılmaması gereken tüm hamleleri tek tek yapıyor. Gece yarısı bakıyorsunuz işlem açmış. Allah, panikle satış yapmış, düştü diye. FOMO gelmiş, fırsatı kaçırıyorum eyvah. Girmiş gereksiz pozisyonun dibine ve işin şeyini biliyor musunuz? Nasıl ergenlikte böyle çocuk aynaya baktığında şaşırır ya kendine. Çoğu zaman tanıyamaz, ne kadar değiştiğini düşünür böyle. Yatırımcı da aynısı oluyor. Böyle kendi kendine aynaya bakıyor, bir alım pozisyon yapılıyor, işte zararına kapatıyor, canı acıyor. Aynaya bakıyor ve çıldırıyor. Ben bunu nasıl yaptım? Ya da böyle işte zararı görüyor. Gerçek anlamda kendiyle yüzleşiyor. Bu nasıl bir saçmalık? Ben bunu nasıl yaptım? Hangi kafayla yaptım? Aynı ergenler gibi her sabah işte ben dünyayı kurtaracağım diye yataktan kalkıyor. Oysa akşam odasında kapatmış kapısını, açmış müziği, yastığın altında depresyonda geziyor. Yatırımcı da genel olarak sabah böyle %10 karla falan neşeyle başlayıp gece %5 zararla kafasını yastığın altında öyle geçiriyor. Ondan sonra kendi kendine sürekli kızıyor. Ben nasıl bu kadar aptal olabilirim? Nasıl bunu yaptım? Kendine kızmak istemeyenler de genelde işte yok tahtacı, yok balina, yok o, yok SPK. Onlara kızıyor ama bir şekilde gece yatağı depresyonda geçiriyor. Ergenlere bakıyorsunuz mesela, bir sabah kalkmış işte saçının bir bölümünü işte böyle sarı yapmış falan, ne yapmış? Tarza girmiş kendi kendine. Komik ama onun için çok böyle şey olmuş, farklılaşmış. Bir bakmışsınız ki yatırımcı da tüm birikimini bir hisseye koymuş. O kadar canı yanmış ki oradan canı yanmış, oradan canı yanmış. Artık aa yeter diyor, ben bu kadar fazla şeyle uğraşamam diyor. Bu hisse kesin patlayacak diyor. Bütün parasını da ona koyuyor. <laughs> Aynı onun gibi. Sonra bomba gibi o da tabii ki patlıyor. Yani kıssadan size anlatacağım şu.
Ergenlikte nasıl bir kaostan geçiyorsanız arkadaşlar, yatırımcılık serüveninde de aynı kaostan geçeceksiniz. Eğer bu kaosu yaşamıyorsanız bilin ki yanlış yoldasınız. Çünkü bu kaosun sonrası aslında güzel, doğru, sağlıklı bir yatırımcılık anlamına geliyor. Siz ikisinde de tek bir şey arıyorsunuz. Kimliğinizi. Gelişim böyle bir şey, büyüme sancılı. Ama bu işin gerçek seyrinin böyle olduğunu bilirseniz, bu dönemlerde olduğunuz, yani kendinizin bu işte bir ergenlikte olduğunu fark ederseniz, yaptığınız hamlelerde sizi bitirecek tutarlarda, meblağlarda yapmazsınız. Finansal bilgiyle beraber adım adım bu süreci atlatırsanız, küçük küçük denemeler, küçük küçük sonuçlarla kendinizi gözlemleme fırsatını kendinize verirseniz bu süreci böyle daha yumuşak şekilde geçebilirsiniz. Bir de şöyle iyi bir taraf var. Bu süreçte yaptığınız bu saçmalamalar var ya, size ömür boyu kazanç olarak geri dönecek. Ömür boyu o gün yaptığınız hataları unutmadığınız için ve o hataları yapmadığınız için hep ve sınırsız para kazanacaksınız. Şunu unutmayın ki yaptığınız finans dünyasında yaptığınız her yanlış aslında yeni bir bağlantının, yeni bir refleksin kurulmasında size zemin hazırlıyor. Peki Fulya Hanım, bu süreç sonsuza kadar sürer mi? Tabii ki hayır. Beyin 25 yaşına kadar sürekli olarak kendini buduyor. Yani aslında iki tane şey düşün, nöron düşünün, aralarında bir bağ var. O bağ kesiyor ve kendine yeni daha güncel bağlar bulmaya çalışıyor. Bu budama 25 yaşına kadar ergenlikte sürüyor. Bu yatırımcı için bu süreç genelde değişiyor ama yani biraz bu işlere yatkınlığı olması, okuması, işi daha böyle ciddiye ele almasına göre değişir ama ilk 3-5 yıl genel olarak bu sıkıntıları çekmeniz çok normal. Bu dönem finansal refleksleriniz yeni oturuyor. Beyninizin finansal anlamda geometrisi yeni baştan şekilleniyor. Bu dönem bolca saçmaladığınız ve bolca öğrendiğiniz bir dönem olacak. Bu dönemi daha eğlenceli hale getirin lütfen. Yani size acıdan öte eğlenceli olsun. Kayıplarınız da sizin tolere edebileceğiniz kadar olsun. Ve size yeni güzel şeyler öğretsin. Yeni bu beyin geometrinizi güzel bilgilerle dolu. Çünkü sonrasında ömür boyu rahat edecek. Nasıl ergenlik bitince beyin aslında en etkili bağlantılarını kuruyorsa ani patlamaları azalıyor. Daha planlı ve daha hesaplı davranmaya başlıyoruz. Duygularımız hala var ama yönetebiliyorsak yatırımcıda da aslında bu oluyor. Artık o ergenlik dönemini atlatan yatırımcı her fiyat hareketine mesela atlamıyor. Daha sabırlı oluyor, daha stratejik davranabiliyor. Böyle kazandığında havalara uçmuyor ya da kaybettiğinde karalar bağlamıyor. Ve gerçek anlamda aslında piyasanın fırtınalarına dayanıklı, daha profesyonel anlamda bir kaptana dönüşüveriyor. Yani hiçbir dış olay onu yolundan men edemiyor. Gençliğin deliliği büyümenin malzemesidir. Yatırımcılık da böyle. Yatırımda yaşayacağınız ilk kayıplar sizin ilk öğretmenleriniz olacak.
Oscar Wilde ne güzel söylemiş. Deneyim bedelini peşin ödeyerek aldığımız bilgidir diye. Arkadaşlar, gelişim kaostan geçiyor. Ergenlikte sinirler budanır, akıl inşa edilir. Yatırımcılıkta da hatalar budanır, stratejiler inşa edilir. Önemli olan şudur: hatalarını gör, süreci sahiplen ve beyninin yeni geometrisini cesaretle kur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.